Şimdi ben e, Moto Guzzi'nin şu anda görünüyor mudur bilmiyorum. yirmi bin otuz altı kilometreye ulaştım. E, Karadeniz turu sırasında şu anda Tersun Dağı'ndan aşağı iniyorum. Bugün Soğanlı geçidi, e, Derebaşı virajları vesaire yaptım. Of'tan Trabzon'a geçtim. Trabzon'dan e, yukarıya çıktım. Zigana geçidini geçtim. Şimdi Tersun Dağı geçidini geçtim ve Şebinkarahisar'a doğru gidiyorum. Ee, neyse devam edeyim. Şimdi telefonu cebimize koyalım. Yola çıkalım. Dediğim gibi iki bin yirmi iki model Moto Guzzi V seksen beş T T Travel hmm, sıfır olarak almıştım. İşte üç senedir kullanıyorum. Ee, bir motorum daha olduğu için bunun kilometresi çok fazla olmadı ama yirmi bin kilometre oldu işte. En son bakımını on sekiz bin yedi yüz, on sekiz bin sekiz yüz o aralar yaptım. Ee, orada lastikleri de değişti. İlk orijinal lastiklerini işte on dokuz bin kilometreye doğru değiştirdim. Daha da giderdi ve, e, o lastikten Türkiye'de bulsaydım neydi? Dunlop Trail Mission mıydı? Öyle bir şeydi. Yine ondan alırdım. Niye derseniz, yani bizim yollarımızdaki asfalt zaten tutmuyor. Ben de öyle limitlerde kullanan bir kullanıcı değilim. Onun için ve bana yeterli tutuşu sağlıyordu. Ve de uzun ömürlü bir lastik. Tabii sonuçta üç yıl olunca, e, arka lastik biraz düş, düzleşti. Ondan sonracığıma hafiften de sertleşti tabii.
Şimdi ben bu motorla günlük bin kilometre rahat yaparım. Hani yapmadım ama sekiz yüz falan yaptım galiba. sekiz yüz dokuz yüz. Yani bini de aşarım. O kadar rahat bir selesi var. Yani bana uygun diyeyim. Herkese belki aynı gelmeyebilir. Ama, e, ben bundan önceki Tiger sekiz yüzümde konfor sele vardı, fabrikasyonu X R X modeliydi. Onda mesela, e, bir saati falan geçince mola vermek durumunda kalıyordum. Şimdi bunda depo da büyük. Git gidebildiğin kadar, yani yol yapmaya o kadar ele, elverişli bir motor ki. Süspansiyonları da ayarlı olmasına rağmen gerçekten hiç dokunmadım. Bu bir hata. Belki kendime göre ayarlamaya çalışsam, e, daha da konforlu bir hale gelebilirdi. Yine de ben motordan çok memnunum. Ara sıra toprak yollara da giriyorum. Kabiliyetim dahilinde tabii, öyle çok becerikli bir toprak yol sürücüsü değilim. Ama işte köy yolları ıvır zıvır. Ee, şimdi motor bana sıkıntı yarattı mı? Bu üç yıllık ve yirmi bin kilometrelik kullanım süresi içinde. Periyodik bakımları haricinde pek bir şey yaşamadım. Bir en son periyodik bakıma girmeden önce, e, rölantisi böyle düzensizleşmişti. Böyle zaten hani sarsıntılı çalışan bir motor. E, rölantideyken. O ara iyice şey oldu böyle, nasıl diyeyim, İşte ne bileyim bin beş yüze çık, bin iki yüze in, bin beş yüze çık, bin yüze in falan gibi bir şey yapmaya başladı. Yani normal düzensizliğinden daha ileri bir düzensizlikti.
Neyse serviste baktılar falan. Ee, şimdi adını hatırlamıyorum da vuruntu sensöründen olabileceği söylendi. Ee, ama bakım sırasında işte bujileri değişince o şeyi kesti. Yaptığı şeyi. Son bakımını e, Ulusan'da yaptırdım. Ulusan zaten ben aldığım zaman Moto Guzzi'nin yetkili bayi ve servisiydi. iki bin yirmi iki Ağustos, Eylül, Eylül başı Ağustos sonu. Ee, rodaj bakımını orada yaptırmıştım. Sonra Ankara'da Doğan Trend açıldı. Yok pardon, ikinci bakımını da Ulusan'da yaptırdım. Yani e, e, şeyden, rodajdan sonraki ilk bakımını da Ulusan'da yaptırdım. Yine hala yetkili serviste. Sonra on iki bin on üç bin bakımını e, Doğan Trend Ankara'da yaptırdım. Sonra Doğan Trend Ankara kapandı. O nasıl bir yatırım yapma işlemiyse yani. Önce para harca aç, ondan sonra bir buçuk iki sene sonra da kapat git. Neyse, garantisi de olduğu için son bakımını yine Ulusan'da yaptırdım. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Biraz yağ eksiltiyor ara sıra, bakıyorum, kontrol ediyorum düzenli. Ee, onu da forumlardan baktığım kadarıyla bu motorlarda hava soğutmalı işte. Biraz yağ eksiltmesi normal diyorlar. Bir de ee, Doğan Trend'de ne koy-, yağ koydular hatırlamıyorum veya sormadım ama Motul yedi bin yüz on W altmış kullanılıyor ee, şeyde Ulusan'daki bakımlarda. O yağın e, bu motora uygun olmadığı bazı yerlerde söyleniyor. Bilmiyorum. Başka da piyasada motosiklet yağı yok. on altmış. Ben göremedim yani. Bu arada Amerika'dakiler bakımını kendi yapıyorlar ve on altmış ne bul yağ bulsalar koyuyorlar. Bir sıkıntı da yaşamıyorlar herhalde. Neyse, bu da böyle biraz uzattım lafı. Yol hali. Ama şey, e, yirmi bin kilometre değerlendirmesi yap-, yapmak istedim.